Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz cihazlar akü şarj kontrol cihazlarıdır. Yani aküyü şarj eden cihaz değil, şarjı kontrol eden cihazdır. Aküyü esas bu şarj eder. Yani alternatör şarj eder. Bu iki kilowattlık e, teker alternatör, bu da iki yüz elli wattlık teker alternatördür. Bunları su türbünüyle, yani suyla da döndürebilirsiniz, rüzgarla da döndürebilirsiniz veya e, aklınızda olan bir proje varsa proje olarak da kullanabilirsiniz. Ama bu cihazlar e, tabii akü, yani akü şarj kontrol cihazıdır. Bunlar da akü. Yani aküyü kontrol eder, alternatörü de kontrol eder. Nasıl kontrol eder? Şimdi e, göreceğiz. Bunun görevi akü doyuma ulaştığında alternatöre dur diyecek. Neden dur diyecek? E, aküler aksi halde şişer, patlar. Aküler de biliyorsunuz çok pahalı cihazlar. E, dolayısıyla bu e, yani nasıl bir televizyon aldıysanız antende alacaksınız. Anten olmazsa televizyonu seyredemezsiniz gibi. Yani bir örnek verirsem. Şimdi bunun gücü on iki volt otuz amperdir. Maksimum kırk amper gücündedir. Yani otuz amperlik aküye, kırk amperlik aküye bağlanma olayı değil. Bunun gücü, yani eğer buradan elli amperlik bir güç gelirse bunun en fazla kırk amperini aküye gönderebilir. Ama akü kırk amper almaz hiçbir zaman. Akü ihtiyacı olan miktar alır. Eğer ihtiyacından fazla verirseniz akü zaten deform olur, patlar. İşte bu olayları önleyen cihazdır. Manuel fren sistemi de vardır. Bu manuel fren sistemidir. Elektronik olarak kendisi de zaten şimdi göreceksiniz. Kendisi fren yaptıracak. İlk önce cihazı alınca bakın burada da notlarımda da yazılıdır. Dikkat, önce aküyü bağlayınız. Doğru bir şekilde bağlayınız. Bu on iki voltluk sistemdir. Bu yirmi dört volt otuz kırk amper. Bu ise kırk sekiz volt altmış yetmiş amperdir. Pardon, yetmiş seksen amperdir. Bu Enda cihazıdır. Bunu da biraz sonra, daha sonra diğer videolarımda göstereceğim. Şimdi on iki voltluk sistemi sizlere izah edeyim. Cihazı aldığınızda ilk önce bu normalde frende olacak arkadaşlar. Ve artı eksiği doğru bağlayacağız ve ışıklarımız yanacak. Işık yandıktan sonra şu alternatörden gelen üç faz, şöyle göstereyim. Alternatörden gelen üç fazı da, bunların yerleri fark etmez. Karışık düz olabilir. Sırası önemli değildir ama artı eksi akü çok önemlidir. Bunu ters bağladığınızda cihazımız zarar görür, yanar. Şimdi bu bağlantıları yaptıktan sonra